Şimdi balaban köfte yemeye gidiyoruz. Buraya özgü bir şey. Devam ediyoruz.
Ha. Araba dayı geldi. Gel.
Ve balaban köftemiz geldi. Baya böyle lezzetli leziz duran, az önce görüntülerini gördüğünüz şahane bir köfte geldi. Görüntü şahane. Bakalım lezzet nasılmış. Köfteden bakıyorum.
Geliyor be.
Sulu, lezzetli bir et. Bir de ütüde yaptığı köfteye bakın. Ütüde yaptığı ete bakalım. Köfte yumuşak ve lezzetli. Et biraz sert kalmış ona göre. Ama yine de keyifli. Lezzetli bir top, toplam var. Köftesi daha başarılı. Birazdan bu mekanı bitiriyoruz. Sonra yemeğe devam edeceğiz Eskişehir'de. Nedir ütü olayı buradaki?
Bu ütü çok mazisi derin bir olay.
Hı hı.
Tamam mı? Buraya ekmek koydum yandı. Pide koydum yandı. Tahta koydum yandı. Bu otuz beş sene öncesi olay. Tamam mı? Baktım evde ütüler vardı.
Hı hı.
Tamam, getirdim ütüyü koydum buraya.
Güzel.
Tamam, yıkadım pakladım. E, yengen dedi ya bu ütü niye böyle yapıyorsun ya dedi. Bu ne olur mu falan. Ben olur dedim, onu kabul ettiririm onlara.
<laughs> Anladım.
Anladın mı? O günden bugüne kadar ütüler devam ediyor. Bu ütü ha, baskı yapıyor.
Köfteyi değil ama şeyi ütüde yapıyorsunuz değil mi? Evet.
Baskı, başka bir şey yok.
Hı hı.
Ha. Ondan sonra senin benim gibi arkadaşlar şunlar falan.
Elinize sağlık.
Tamam. Ya dedi ütülü balabana git, ütülü balabana gel. Ütülü balabanı da ben çıkardım.
Hı hı.
Ulan dedim yazın o zaman ütülü balaban kebabı olsun.
<laughs> Güzel.
Öyle işte ütülü balaban oldu yani.
Elinize sağlık. Köfte de güzel. Ee, et bonfile, eti bonfileden yapıyorsunuz.
Et bonfile. Bonfile etten yapıyoruz da.
Köfte de dana değil mi?
Dana kaburgası koluna kıyma, köfte, dana bonfile.
Anladım. Alta güzel ekmek, ekmek, üstüne tereyağı.
Tabii tereyağı, salça, hepsi bunlar birinci sınıf yani.
Güzel bir lezzet oluyor.
Kullanılır.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür.